Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte telefonumuzu iPhone'a çevireceğiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim arkadaşlar. İlk yapmanız gereken Play Store'ya girip bir uygulama yüklemek. Bu uygulama her telefonda geçerlidir. Samsung, e, Huawei, Oppo hepsinde geçerlidir. Bakın benimki olduğu gibi, benimki aslında General Mobil. Hatta üstten de gördüğünüz gibi. Bekleyin. Gördüğünüz gibi General Mobil ama ben iPhone'a çevirdim. Nasıl mı yaptım? Bu uygulamayı yükledim arkadaşlar. Yükledikten sonra her şey izine ve, ve tıkladım ve bana bir bildirim geldi. Oradan aşağıdaki iOS'u seçip izin verme tıkladım ve telefonum olduğu gibi iPhone'a çevrildi. Ve bunu daha da iPhone'a benzetmek için, daha da içten iPhone yapmak için yukarıda gördüğünüz gibi kilit ekranı, kontrol merkezi, yardımcı dokunmatik var. Onları da yükleyip kurduğunuz zaman daha da Daha da iPhone'a benzeyebilir onları kurduğunuz zaman ve aşağıda duvar kağıtları var. Duvar kağıtlarına tıklıyorsunuz. Burada her zaman bir tane reklam gelir. Bu reklamı geçiyorsunuz. Geçtikten sonra en yukarıda dünya olan fotoğrafı seçerseniz telefonunuz daha da iPhone'a benzeyecek ve bunun özellikleri de var. Mesela uygulamanın ismini değiştirmek, simgesini değiştirmek, uygulama gizlemek, bulanıklık efekti, hava, her şey var arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.